Bugün sizinle beraber kardeşimden trollüyoruz. Başladı. Kaçalım hadi. Geliyor. Arkadaşlar saklandım. Arkadaşlar vallahi sessiz olun. Çok tehlikeli. Kaçalım. Arkadaşlar kaç. Ben kaçarken beni izleyin. İzlemeyi unutmayın. Arkadaşlar geliyor. Koş. Koş. Arkadaşlar şimdi bir videoya başlayalım. İlk başta size şöyle kardeşimin şöyle mutfağı var. Mutfak. Bak, mutfakta böyle. Aa dolaba bak dolaba. Arkadaşlar hangi mutfak daha iyi? Bu kardeşimin mutfağı mı daha iyi arkadaşlar? Yoksa bizim mutfak. Arkadaşlar bizim mutfakta böyle. Arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın. Hangisi daha iyi? Arkadaşlar bekleyin bir ışığımı açayım. Tamam açtım. Arkadaşlar bir dakika geçti sadece, yani bir dakika çok da değil. Burada benim kalemlerim var şöyle. Jumbo Malasya'dan. Bakın. Com.tr Malasya. Jamaika'da neydi onun? Adını unuttum. Arkadaşlar ben bir video göstermiştim. Kim yaptı lan bunu bak. Rahım rahım rahım. Arkadaşlar benim şarjım o kadar az ki. Oğlum bak ben okula gittim. Okulda bana bak böyle bir şey verdiler. Yani bugün hesabı oynadım bak. Tabletime yapıştırıyorum. Bunu da teyzem almış. Hop basket attım oldu. Bunu atam ne yazık ki yeri kırar bu çünkü. Çok sağlam. Arkadaşlar ben ilk videomda hani bunları, bu karakterleri tanıtmıştım hatırlıyorsanız.
Nehir.
Bugün çektim bu videolarımı. Arkadaşlar videolarımı çekmek için ben çok uğraşırım. Zahmet olmasa bir like atıp abone olur musunuz? Bir sizi seviyorum. Görüşürüz. Sticker'ım düştü.